Arkadaşlar hoş geldiniz. Yerel diskimizin içerisinde bulunan belli başlı birimler vardır. Bu birimler format atılırken otomatik oluşturulan birimlerdir. Bu noktalarda aslında bu birimler bir nevi atıl birimlerdir. Bunların normalde bazı kısımları çok önemli değildir. Yani megabaytlık kısımlar oluşturur işletim sistemi ilk başta kurulurken. Ama bazen de bu noktada bize kullanılmayan bir alan bırakır işletim sistemi. Oraya mesela OM birimi olarak ayırır. Orayı atıl bir birim olarak bırakır. Genelde de yüksek hafızalıdır. Yani 15 GB, 10 GB'lık alanlardır. Ve biz bu alanı kullanamayız ve yer işgal eder hard diskimizde. Biz o birimi şimdi nasıl silebileceğimizi göreceğiz. Aslında bir nevi bilgisayarımızın hard diskine yer kazandıracağız. Bunu öncelikle kontrol etmek için bilgisayarım üzerinden yönet diyerek bilgisayarıma bağlı bulunan hard disk birimlerini göreceğim. Buradan depolama disk yönetimine giriyorum. Bakın şu anda iki tane hard diskim bağlı. İşletim sistemi kurulduğu birim C birimi. Şunlar sistem ayrıldı ve 565 ikisi megabaytlık birimler işletim sistemi ilk kurulurken oluşturulan birimlerdir. Bunlarda herhangi bir problem yok. İşletim sistemi bunları kendisi ayırır. Ama bakın mesela bir D birimimde 683 GB'lık bir alan, bir de bakın 15 GB'lık sağlam OM bölümü. Aslında ben bu 15 GB'lık alanı kullanamıyorum. Benim kullanımıma da vermiyor. Şuradakiler gibi de az bir alan değil. Biz şimdi bu alanı nasıl D diskime kazandıracağımı göreceğiz. Bakın mesela normalde bunu sağ tıklayıp bir yönet, sil gibi imkanlara izin vermiyor. Sadece yardım gibi seçenekte bize bir yöntem sunmuş ama tabi bu yardım deyince sadece bilgilendirme var. Biz bunu nasıl sileceğiz? Başlat menüsüne diskpart yazarak küçük harflerle diskpart komutunu çalıştırıyorum. CMD komutu içerisinde çalışan bir komut sistemidir. Aslında diskimizi yönetmeye sağlar. Şimdi öncelikle list disk diyerek bağlı bulunan hard disklerimi göreyim. Bakın iki tane hard disk bağlı. Disk 0 ve disk 1. Disk 0 benim şurada görmüş olduğunuz C birimimin kurulu olduğu hard disk. Disk 1 de şurada görmüş olduğumuz D birimi. Bizim hangi birimi birleştireceğimizi bilmemiz gerekiyor. Çünkü yanlış bir birimi silersek sonra sıkıntılar çıkabilir. O yüzden iyi bir şekilde seçeceğimiz, sileceğimiz birimi tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi select disk disk 1 diyerek birinci birime geçtim. Birinci birimin içerisinde Hangi parçalar var bana onları göster diyorum. Bakın birinci parça 683 GB'lık, ikinci parça OM 14 GB'lık. Şimdi ben ikinci partition'ı silmek istiyorum. Onun için burada ikinci partition'ı seçmem lazım. Seçtim. Şimdi delete, şu silmeden önce bir şey göstereyim. Ondan sonra daha iyi görelim bu işlemi. Şimdi bilgisayarın üzerinde bakın D biriminde 249 GB'lık boş alan var. Toplamda da 683 GB'lık alan var. Bir de işlemden sonra bunu kontrol edelim. Şimdi delete partition overwrite dediğimde bakın başarılı bir şekilde silme işlemini gerçekleştirdi. Gelelim buraya. Bakın şimdi ayrılmamış alana dönüştü burası. Ben şimdi bunun üzerinde sağ tıklayıp yeni basit birim oluşturabilirim. Ya da sağ tıklayıp birimi genişlet dediğimde bakın 15 GB'lık yeni bir alan daha buraya ekleyebilirim artık. 15 GB'lık alanı buraya eklemek için seçtim. İleri dedim. Son dediğimde bakın artık totalde 698 GB'lık tek bir alanım oldu ve herhangi bir alan kaybım yok artık hard diskimde. Gelip kontrol ediyorum. Bakın şu an 683'te. Çünkü yenilemem gerekiyor. Sağ tıkla yenile dediğimde bakın 698 GB'lık tüm alanı artık kullanabilir hale geldi. Bu sayede atıl olan hard diskimi sisteme eklemiş oldum. Bu videonun da sonuna geldik. Başka bir faydalı bilgide görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.